Özel günleri unutan mı, kıyafetlerine karışan mı?
Kıyafetlere karışan.
Kıyafetlerine karışan mı, plan yapmayı senin plan yapmanı bekleyen mi?
Benim plan yapmamı bekleyen.
Plan yapmayıp senin plan yapmanı bekleyen mi, yakın kız çevresi olan mı?
Yakın kız çevresi olan.
Yakın kız çevresi olan mı, cimri olan mı?
Cimri olan.
Cimri olan mı, sürekli haklı çıkmaya çalışan mı?
Ee, cimri olan.
Cimri olan mı, aşırı kıskanç olan mı?
Aşırı kıskanç olan.
Aşırı kıskanç olan mı, sürekli gergin olan mı?
Sürekli gergin olan.
Sürekli gergin olan mı, hizmet sektöründekilere kötü davranan mı?
Hizmet sektöründekilere kötü davranan.
Hizmet sektöründekilere kötü davranan mı, küfürlü konuşan mı?
Hizmet sektöründekilere kötü davranan.
Hizmet sektöründekilere kötü davranan mı, hayvan sevmeyen mi?
İnsan sevmeyen mi, hayvan sevmeyen mi? Hayvan sevmeyen.
Hayvan sevmeyen mi, arama dediğinde aramayan mı?
Hayvan sevmeyen.
Hayvan sevmeyen mi, mesajlara geç cevap veren mi?
Hayvan sevmeyen.
Hayvan sevmeyen mi, eski sevgilisiyle takipleşen mi?
Hayvan sevmeyen.
Hayvan sevmeyen mi, arkadaşlarıyla tanıştırmayan mı?
Hayvan sevmeyen.
Peki en red flag özellik senin için hayvan sevmemesi mi yoksa daha red flag bir özellik var mı?
Ee, çok alıngan olması, gay deyince bunu ciddiye alması diyebiliriz. <laughs> Bu şekilde.
Çok teşekkürler.